Gelirken çok mutlu oluyoruz. Giderken tabii illaki ailemizden ayrılıyoruz, vatanımızdan. Üzülüyoruz illaki. Ama gelirken yani şu yolu görüyorsunuz. Hepsine değiyor. Giderken de maalesef buruk bir şekilde gidiyoruz. Ya şu anki kalp atışımın tarifi yok. Duygularımın da tarifi yok tabii illaki. Giderken çok üzgün oluyoruz. Kardeşler, anne, baba, memleket, bayrak, camiler.
Tabii ki üzüntülüyüz. İzine geldik. Çabuk geçti. Sayılı günler çabuk geçiyor. Üzüntülüyüz tabii. İnşallah seneye bir daha gelmeye çalışacağız.
Söylemek istiyorsun?
Merhabalar.
Merhaba. Çok seviyorsun Evet.
Çok sevinçli Türkiye'yi.
2 aydır burada. Şimdi dönüş yapıyor. Türkiye'yi çok seviyorsun. Bayrağı da çok seviyorsun. Şimdi İsveç'e dönüyorsun. Tamam.